Burada yaşıyordun.
Öncekiler gibi.
Sahte değil, gerçek. Sen biz diye bir şey mümkün değil artık.
Orhun'u kaybetmeyeceğim. Sen de geldiğin yere ebediyen geri döneceksin.
Katilsin sen. Cani! Verdiğin sözle onunla birlikte gömüldün.
O yaşıyor. Tıpkı benim verdiğim söz gibi.
Nurşah.
Siz nasıl emrederseniz Leydim.
Sana da iyi günler dağ adamı.
Herkese yeniden merhaba. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Dizinin bu bölümünde Orhun Hira'ya geçmişini hatırlatabilmek için elinden gelen mücadeleyi verecek. Orhun mümkün oldukça Hira ile baş başa kalmaya çalışacak. Aslı ise bu duruma engel olmak isteyecek. Hatta Aslı ve Afife kolay bir şekilde pes etmeyecek. Bundan sonra Hira'nın karşısına büyük bir düşman olarak çıkmaya başlayacaklar. Orhun ise bir an önce Hira ile tekrar hayatına başlamak isteyecek. Bu yüzden de Aslı'yı hayatından çıkartmak isteyecek. Aslı'ya artık seninle bu yola devam edemem diyecek. Aslı ise bu durumu kabul etmek istemeyecek. Orhun bir an önce Aslı'yı konaktan kovsun, Afife'ye de söz bırakmasın, Hira ile aşkına başlasın diyenler videoyu beğensin lütfen. Orhun kısa bir süre içerisinde Hira ile tekrar hayatını kurmak isteyecek ama Yılan Aslı tabii ki bu duruma engel olmak isteyecektir. Diğer bir yandan ise güzel gelişmeler yaşanmaya başlanacak. Hira Nurşah ile karşılaşacak. Hira ilk defa konaktan birisini hatırlayacak. Bu durum ise hem Nurşah'ı hem de Orhun'u çok şaşırtacak. Güzel durumların olduğu gibi tabii ki kötü durumlarda olmaya devam edecek. Perihan ise ansızın Hira'yı odada yakalayacak ve ona saldırmaya başlayacak. Ona katilsin diyecek. Hira ise bu durumu anlamayacak. Sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce Orhun Hira'ya geçmişte yaşattıklarını ondan saklayacak mı? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum.